Ünlü pop sanatçısı Derya Uluğ, Elazığ'da sahneye çıkarak beğenilen şarkılarını Elazığlılar için seslendirdi. Elazığ'da hizmet vermeye başlayan yeni bir alışveriş merkezinin açılışında ünlü pop sanatçısı Derya Uluğ Elazığlılarla buluştu.
Zamanla unutulur, hani aklın nerede?
Alışveriş merkezinde düzenlenen Derya Uluğ konserine Elazığlılar ilgi gösterdi.
Dön hadi artık dünyaya, aç gözünü zamanla. Vazgeç artık eh be yavrum.
Ünlü sanatçı Derya Uluğ birbirinden güzel şarkılarını Elazığlılar için seslendirdi.
Beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun.
Alışveriş merkezinin açılış törenleri kapsamında on beş Ekim Cuma akşamı saat on dokuzda da ünlü pop sanatçısı Soner Sarıkabadayı Elazığlılarla buluşacak.